Şimdi bir düşünün. Şehrinizde şehrinizin takımının maçı var. Üstelik bu bir Süper Lig maçı. Çünkü şehrinizin takımı Süper Lig'de. Arkadaşlarınızla maç öncesi toplandınız. Hep beraber eğleniyorsunuz. Veya bir çekirdek aileniz var. E öyle olunca tabii çocuğunuz da var. Çünkü bildiğiniz üzere aile olmanın şartları geçtiğimiz günlerde değişti. Çocuğunuzu elinden tutup şehrinin takımını Süper Lig'de desteklemeye, ona futbol aşkını en iyi hissedebileceği yerde vermeye gidiyorsunuz. Çok güzel değil mi? Peki bu Süper Lig tecrübesini hiç yaşamayan bir şehirdeyseniz? İşte bugünün konusu bu şehirler. TekStoper kanalında bugün hiç Süper Lig görmeyen şehirleri konuşacağız. Lokalliğinizi ve Türk futbolu arşivciliğinizi yanınıza aldıysanız, TekStoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk başta genel bir bilgilendirmeyle başlayalım. Ülkemizdeki seksen bir şehirden otuz yedisi Süper Lig'de en az bir sene temsil edilmiş. Bunlardan en fazla farklı takımla temsil edilenler tahmin edeceğiniz üzere İstanbul, İzmir ve Ankara. İstanbul bugüne kadar Süper Lig'e tam on dokuz farklı takım göndermiş. Başkent için bu sayı dokuz. İzmir ise altı farklı takımla Süper Lig'de temsil edilmiş. Zaten bu üç büyük şehrimizin dışındaki tüm şehirler bir veya ikişer takımla Süper Lig'de var olmuş. Toplam sekiz şehir Süper Lig'e bugüne kadar iki farklı takım yollayabilmişken yirmi altı şehrimiz sadece tek bir takımla Süper Lig havası almış. Buradan geriye kalan tam kırk dört şehrimiz ise henüz hiç şehrinin takımını Süper Lig'de izleyememiş. Peki bunlar hangi şehirler? Aralarında bu hasreti yakında dindirme ihtimali olan var mı? Varsa hangi takımlarla? Plaka kodlarımıza göre gideceğiz. O yüzden ilk şehrimiz Adıyaman. Adıyaman altmış altı senelik Süper Lig tarihine adını hiç yazdıramayan ilk şehrimiz. Günümüzde profesyonel liglerde bulunan tek takımı ise üçüncü ligde mücadele eden Adıyaman F K. Yani en azından öyleydi. Ancak Adıyaman temsilcisi bu sezon üçüncü ligden küme düşerek profesyonel liglere veda etti. Afyon'la devam edelim. Afyon'un Süper Lig'e en yakın temsilcisi ikinci ligden düşmesi uzun zaman önce kesinleşen Afyonspor. Yani Afyon'un da Süper Lig hasreti yakında sona erecek gibi durmuyor. Yeniden memleketin doğusundayız. Ağrı'nın da ilk iki şehrimiz gibi profesyonel liglerde mücadele eden tek takım var. O takım yani Ağrı bin dokuz yüz yetmiş içinde bulunduğumuz günlerde T F F ikinci lige yükselmek için playoff maçları oynuyor. Hemen hemen aynı durum Amasya için de geçerli. Elma şeklindeki logosuyla Amasya'yı profesyonel liglerde temsil eden tek takım olan Amasya Spor, T F F ikinci lige yükselmek için playoff oynayan takımlardan. Şu anda üçüncü ligde olan bir diğer şehrimiz Artvin. Şehrin ilçe takımı Hopa Spor bu sezon üçüncü ligi sekizinci sırada bitirdi. Geldik durumu şu ana kadar saydıklarımız arasında en umutsuz olan Bilecik'e. Bilecik bugüne kadar Süper Lig göremediği gibi şu anda şehre Süper Lig'i getirmeye aday profesyonel liglerde olan bir takımı da yok. Aslına bakarsanız sıradaki şehir olan Bingöl de aynı durumda. En azından bu sezon başlarken öyleydi. Ancak on iki Bingöl Spor Bölgesel Amatör Lig birinci grupta içinde bulunduğumuz sezonu şampiyon tamamlayarak profesyonel liglere merhaba dedi. Bingöl'den yüz doksan beş kilometre güneydoğuya iniyoruz ve bizi Bitlis karşılıyor. Bitlis de Süper Lig'e yakın bile olamayan şehirlerden. beş minareli şehrimizin profesyonel liglerde temsilcisi bulunmuyor. Sıradaki şehir Burdur'da Bitlis'le aynı kaderi paylaşıyor. Salda Gölü'ne sahip olan şehir profesyonel liglerde bir takıma sahip değil. İç Anadolu'ya merhaba dediğimiz Çankırı için de aynı durum geçerli. Çünkü bu şehrimizde günümüzde profesyonel liglere temsil edilmiyor. Çankırı'dan sonra sırada geçtiğimiz sezon Süper Lig hasretini bitirmenin kıyısından dönen Çorum var. Şehrin profesyonel liglerde mücadele eden tek takımı Çorum F K, geçtiğimiz sezon yükselme playofflarının yarı finalinde Bodrumspor'a elendikten sonra bu sezon beklentilerin uzağında kaldı ve hasreti en az bir sene daha uzattı.
Bu konudaki en talihsiz bölge olan Trakya bölgesinin ilk şehri Edirne'nin Edirnespor'u günümüzde üçüncü Lig'de mücadele ediyor. Edirnespor'un bir üst ligindeki Erzincanspor'da Süper Lig hasret çeken bir diğer şehrimizi temsil ediyor. Bu iki şehrimizin de Süper Lig hasreti en az iki ve üç sene daha sürecek gibi duruyor. Adıyaman'dan sonra profesyonel liglerde tek temsilcisini bu sezon kaybeden bir diğer şehir Gümüşhane. Şehrin ilçe takımı Kelkit Hürriyet Spor üçüncü Lig ikinci grupta sezonu on dördüncü tamamlayarak bölgesel amatör lige düştü ve şehrini profesyonel liglere takımsız bıraktı. Memleketin en güneydoğusuna gidelim. Hakkari'nin profesyonel liglere takımı bulunmuyor. Yani bu şehrimizde Süper Lig'e ev sahipliği yapmaya hayli uzakta. Isparta'da henüz Süper Lig havası alamayanlardan. Güller şehrinin profesyonel liglerdeki tek temsilcisi Isparta otuz iki Spor bu sezon olduğu gibi seneye de T F F ikinci Lig'de mücadele edecek. Kars da henüz Süper Lig göremeyen ve profesyonel liglerde temsil edilmeyen şehirlerimizden. Yani orada da hasreti yakında bitirecek bir takım yok. Kastamonu'da yine Süper Lig'e uzak kalmış şehirlerden olsa da çabaladıkları kesin. Şehrin tek profesyonel temsilcisi Kastamonu Spor bu sezon ikinci Lig Beyaz Grup'ta üçüncü olarak playoff oynamaya hak kazandı. Kastamonu Spor'la aynı ligde mücadele eden Kırklareli'nin Kırklareli Spor'u ise sezonu orta sıralarda tamamladı. Kırklareli de önümüzdeki sezon aynı ligde yükselme mücadelesi verecek şehirlerden. Kırşehir'de de benzer bir durum söz konusu. Şehrin profesyonel tek temsilcisi Kırşehirspor yoluna üçüncü Lig'de devam ediyor. Uzun süre Tavşanlı Yiğit Spor aracılığıyla Süper Lig hayalleri kuran ancak bu hayallerine ulaşamayan Kütahya'da ise üçüncü Lig birinci grupta dördüncü olarak playoff oynamaya hak kazanan Kütahyaspor şehrin en büyük ümidi. Süper Lig hasreti çeken bir diğer şehir Mardin'de ise sevinç hakim. Şehrin iki temsilcisinden Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor üçüncü Lig dördüncü grubu şampiyon tamamlayarak ikinci Lig'e yükseldi. üçüncü Lig'in diğer Mardinlisi Mazıdağ Fosfat Spor ise ikinci grupta şansını playoff'lara bıraktı. üç yüz kilometre kadar yukarı çıkıp üçüncü Lig'in başka playoff şehri Muş'a varıyoruz. Muş'un tek temsilcisi olan Muş bin dokuz yüz seksen dört Spor birinci grupta üçüncü olarak playoff'u şehrine getirdi. Peri bacalarının evi Nevşehir ise Adıyaman ve Gümüşhane ile aynı kaderi paylaşıyor. Şehrin tek profesyonel takımı Nevşehir Belediyespor içinde bulunduğumuz sezonu bölgesel amatör lige düşerek tamamladı. Nevşehir'in alt komşusu Niğde ise yükselme umutlarını bir sonraki sezona bırakanlardan. Şehrin tek temsilcisi Niğde Belediyespor önümüzdeki sezonda da T F F üçüncü Lig'de mücadele edecek. Ülkenin en kuzeyinde ise Süper Lig umutları pek dillendirilmiyor. Şayet Sinop'un profesyonel liglerde bir temsilcisi yok. Süper Lig'e hasret Trakya'nın Tekirdağ ise bu sezon hem sevinci hem hüzünü bir arada yaşayabilir. Çünkü şehrin iki ilçe temsilcisinden Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedi ikinci Lig'e yükselmek için playoff mücadelesi verirken diğer ilçesi Ergene Velimeşe Spor profesyonel liglere veda etti. Tokat'a geldiğimizde Süper Lig'e farklı iki seviyede yakın iki temsilci buluyoruz. Bu iki temsilciden Erbaa Spor ikinci Lig'de, Tokat Belediyesi Plevne Spor ise üçüncü Lig'de mücadeleye devam ediyor. Süper Lig'e en uzak şehirlerden olan Tunceli ise profesyonel liglerde temsil edilmiyor. Şanlıurfa'nın Süper Lig'e hasret çektiği yetmiyormuş gibi iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu bu şehrimiz için pek de güzel hatırlanmayacak. Şayet şehrin üç temsilcisinden Viranşehir Belediyespor ve Karaköprü Belediyespor bulundukları liglerden küme düştüler. Şehrin en büyük temsilcisi Şanlıurfaspor'da bu videonun hazırlandığı anlarda T F F birinci Lig'de kümede kalma savaşı veriyor. Uzun zaman Uşakspor'un Süper Lig planları yaptırdığı Uşak'ta profesyonel liglerdeki tek temsilci yine aynı. Uşakspor önümüzdeki sezonda da bu sezon olduğu gibi üçüncü Lig'de mücadele edecek. Aksaray'da ise tek temsilci altmış sekiz Aksarayspor bu araştırmanın yapıldığı günlerde T F F ikinci Lig'de şampiyonluk mücadelesi veriyor. Bayburt'ta tek temsilcisini bu sezona kurban veren şehirlerden. T F F üçüncü Lig'de mücadele eden Bayburt Özel İdare Spor'un bölgesel amatör lige düşmesiyle birlikte bu şehrin de Süper Lig umutları yüksek tepelerin ardında kaldı. Süper Lig görmeyen bir diğer İç Anadolu şehri Karaman'ın tek temsilcisi Karaman F K da şehre Süper Lig getirme mücadelesine ikinci Lig'de devam ediyor.
Petrol'ün ve Batman'in şehri Batman'da da Aksaray'dakine benzer bir durum hakim. Şehri ikinci ligde temsil eden Batman Petrol Spor bu metnin yazıldığı anlarda liginde şampiyonluk mücadelesi veriyor. Arda arda plakalara sahip şehirlerimiz Şırnak, Bartın ve Ardahan'da yine hiç Süper Lig göremeyen ve profesyonel liglerde temsilcisi olmayan şehirlerimiz. Bir genelleme yapmak gerekirse Karabük ve Kırıkkale haricinde sonradan il olan şehirlerimizden hiçbiri Süper Lig görmemiş. Geldik Süper Lig görmeyen şehirlerimiz arasında bu hasreti bitirmeye en yakın olana. Iğdır'ın T F F birinci Lig'deki temsilcisi Iğdır F K, T F F birinci Lig'de playoff yarışının içerisinde. Yarışın içinde olan diğer takımların hepsinin en az bir kere Süper Lig'de temsil edilmiş şehirlerin takımları olduğunda varsayarsak Süper Lig heyecanını yaşamış şehir sayısını artırma ihtimali olan tek şehir Iğdır. Ülkemizin yüz ölçümü bakımından en küçük şehirleri Yalova ve Kilis'teyiz. Üstelik bu video özelinde bu şehirlerin tek ortak özelliği bu da değil. Hiç Süper Lig'de temsil edilmemiş olan bu iki şehrimizin de aslında profesyonel liglere takımları yoktu. Ancak Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta Kilis Belediyespor, dokuzuncu grupta da Yeşil Yalova F K sezonu şampiyon tamamlayarak önümüzdeki sezon bu iki şehrimizi de profesyonel liglere taşıma başarısı gösterdi. Süper Lig göremeyen son iki şehrimiz ise ülkemiz plaka kodlarının son ikilisi Osmaniye ve Düzce. İki şehrimiz de T F F üçüncü Lig'de temsil edilirken grubunda sezonu orta sıralarda bitiren Osmaniyespor'un aksine Düzce Spor T F F ikinci Lig'e yükselmek için playoff mücadelesi vermeye hak kazandı. Toparlamak gerekirse Iğdır F K'nın performansına göre önümüzdeki sezon Süper Lig'de temsil edilmiş şehir sayısı bir artabilir. Onun dışında bu sezonu T F F birinci Lig'de tamamlayan Çorum F K da önümüzdeki senelerde şehrinin hasretini dindirme ihtimali olan takımlardan. Tabii kümede kalması durumunda. Aynısı Şanlıurfaspor için de geçerli. Onun dışında bu sene T F F birinci Lig'e yükselme ihtimali olan Aksaray, Kastamonu ve Batman gibi şehirler de Süper Lig hasretini bitirmeye nispeten yakın olan şehirler. Peki sizce Süper Lig görmeyen şehirlerimizden hangisi veya hangileri Süper Lig hasretini daha önce bitirecek? Siz bu şehirlerden hangisini Süper Lig'de görmek istersiniz? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Ülkemizi neredeyse karış karış gezdiğimiz bir videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz bunu yorumlarda ve beğeni tuşunda bize gösterebilirsiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz de gelmişken bir aboneliğinizi alırız. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle TekStoper kanalındaydınız. Hoşça kalınız.